Bu modülde konuşacağımız son öğe arayüzdür. Bu, öğrencinin öğrenme nesnesiyle etkileşime girdiği ekranda gördüğü görüntüyü tarif eder. Kullandığınız her dijital araç, öğrencilere kendi arayüzünü sunacaktır. Bu nedenle buradaki önem daha çok mesleki kararınız ve öğrencilerinizin hazır bulunuşluk ve teknik yeteneklerini bilmenizle ilgilidir. İdeal olarak arayüzler sezgisel, basit ve net olmalıdır. Öğrenmesi çok uzun süren karmaşık etkileşimler veya arayüzler öğrenciler için bir engel oluşturur. Amaçlanan şeyi öğrenmekten alıkoyar ve potansiyel olarak ilgi kaybına neden olur. Ve unutmayın, sizin için kullanımı kolay bir arayüz, öğrencileriniz için kolay olmayabilir veya bunun tam tersi de geçerlidir. Şüphe duyduğunuzda onlara sormanız yeterli olacaktır.